Şimdi açık bir çizim ile katı model oluşturmaya bakacağız. Çizdiğim iki boyutlu bir eğriden katılama gerçekleştirebilirim, yapabilirim. Mesela şöyle yaptım. Öncesinde orijinim burada. Şuradan hemen onu da söyleyeyim. X, Y düzlemine çizim açtım. Bu tarafa doğru bir çizgi çektim. Aslında düz çizgi olarak çektim ama sonrasında ne yaptım? Buralara ölçü verdim. Ölçü vermeden eşit komutunu da kullanabilirdim kısıtlamalardan. Her neyse ölçülendirmiş olduk. Çünkü amacım tam tanımlı çizim yapmak olduğu için direkt ölçü vermeye odaklandım. Ondan kaynaklı oldu biraz. Çok böyle karışık görünmüyordur umarım ekran. Sonra ne yaptım? Biraz daha böyle güzelleşsin diye <laughs> aslında R20 yani radyüsünü vermiş oldum. Güzel. Şimdi buradan ekstrüzyon elemanı diyorum. Bunu söylediğimde karşımıza şu şekilde bir katı çıkıyor aslında. Bakın burada et kalınlığı var. Sketch kısmını referans almış. Yukarıya doğru 10 mesafesinde, 1 mesafesinde kalınlık var. Bakın şurada. Nereden biliyorum? Eğer bu kapalı bir çizim olmuş olsaydı buradaki duvar ne olacaktı? Kapalı olacaktı. Şimdi o zaman şunu inceleyelim. Ben buraya gelip 5 et kalınlığı verdiğimde kalınlık 1'in yönü yukarıya doğru bakın. Şuradan da göreceksiniz. Ok yukarıya doğru gösteriyor. Eğer aşağıya doğru, bu arada şuradan da çevirebilirsiniz. Sketch'in altında da alabilirsiniz. Çift yönlü vereyim, farkı görelim. Yani normal baktığınızda hani 5'e 3 verseniz katıladığınızda ortada bir çizgi oluşmayacak, bir ayrım oluşmayacak ama bazen mesela arada bir raf yapacaksınız diyelim. Üstünün yüksekliği, rafın katını yapacaksınız. 15 olacak. Altın yüksekliği de 7,5 olacak mesela. Burada tam böyle mid plane yaptığınız zaman, yani ortada oluşturduğunuz zaman o uzun mesafeyi o tam ortalayacak. Ama 7,5 yerine böyle 6,5, 5,75 gibi böyle ekstra değerler gireceğinizde sıkıntıya sokacaktır. Ne yaparsınız? Gidip ölçersiniz. Alttaki boşluğum bu kadar, bırakacağım pay ve boşluk bu kadar, yukarıdaki bu kadar diye kullanabilirsiniz. Neyse çok uzatmıyorum. Burada dediğim gibi kalınlık kısmı şurası. Aşağıdaki kalınlığa da 3 verdim. Bakın aşağıya doğru da kalınlık oluştu. Şurası mesafesi. Mesafeye de buradan 100 diyelim. Bakalım nasıl olacak. Güzel. Harika. Yani buradan şunu anlıyoruz. İlla kapalı bir geometri olması zorunlu değil. Tamam mı? Bir de şuradan renk verelim. Ben bu renklendirme olaylarını çok seviyorum. Çok böyle tatlı duruyor. İstediğiniz rengi seçebilme fırsatınız varsa, yani serbest çalışıyorsanız böyle gri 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 içimi bayıyor bazen. <laughs> Okeylediğinizde çok tatlı bir mor rengiyle ne yapacak? Parça izometrik olarak karşımızda durmuş olacak. Peki bunu da kaydedelim. Sonrasında detaylı bir şekilde bakıp incelersiniz. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.